Şimdi yavaş yavaş ilerliyoruz. Fil safari çok meşhur, onu söyleyelim. Tayland'a gelen herkesin muhakkak yaptığı, her yerde var, her kentinde var zaten. Özellikle turistik olanlarında, Phuket'te, Pattaya'da, Bangkok'ta, belli noktalarda işte bu fil safarileri yapılıyor. Merhabalar, neler hissediyorsunuz?
Muhteşem. Çok keyifli, muhteşem.
Harikasınız. Vallahi çok güzel görünüyorsunuz filin üstünde. Nasıl bir deneyim?
Farklı, değişik ama çok güzel.
Harikasınız. Harikasınız. Evet, bu arada bakın arka filin şoförü yemeğini yiyor. Börek gibi bir şey almışlar.
İzleyiciler.
Çok güzel bir köyün içinden gidiyoruz şu anda. Yemyeşil bir doğası var. Müthiş bir tabiatı var. Kültürü sonuna kadar hissediyoruz. Dünya üzerinde iki çeşit fil var. Bir tanesi Afrika fili, bir tanesi de Asya fili. Afrika filinin burnunda iki parmak varken Asya fillerinin burnunda tek parmak oluyor. Afrika filleri daha büyükken Asya filleri daha kibar oluyorlar. Ve burunları gerçekten çok önemli onlar için. Hem nefeslerini alıyorlar, hem koku alıyorlar, hem yemeklerini yiyorlar. Aslında bir nevi elleri gibi diyebiliriz fillerin. 350 kilogram kaldırabiliyorlar burunlarıyla, hortumlarıyla. Bu filler Tayland için çok önemli. Biz her ne kadar üzülsek de bu ülkenin atı, eşeği filler. Bizim fil geri dönüyor. Yavrum, yanlış gidiyorsun bebeğim, buradan döneceksin. Karnı acıktı. Evet, mola verdik. Şu anda yolumuzun üstündeki otları yiyor. Çok tatlı değil mi? Karnı acıktı. Bakın, hiç karnı acıktı mı? Karnı acıktı mı gözünün önünü görmez. Durur ve otları yiyiverir.
İzleyiciler. İnanılmaz karınca var. Üstüme karınca yağıyor.
Evet ama Yakupcan, burası orman. Burada olmayacak da nerede olacak? Şimdi bakın çok güzel, yavaş yavaş bu güzel toprak yoldan gidiyoruz.
Buraya da yolda
Özel yolları var fillerin. İnsan fillerin üstünde tahta gidiyormuş gibi hissediyor. Onlar kendi yollarında giderken ben de Yasin'i yakalıyorum. Yasin, neler hissediyorsun?
Gerçekten şu anda Tayland'ın o geleneksel yaşamlarını tam anlamıyla hissediyoruz. Eskiden ulaşımda kullanmışlar, savaşlarda kullanmışlar. Bugün turizmde kullanıyorlar. Ama hala kırsal kesimlerde, özellikle Kuzey Tayland'da hala bugün ulaşımda, inşaatta ve gösterilerde kullanılıyor.
Aynen, bugün olan bir şey değil.
Ama savaşta tarih boyunca kullanılmış. İnsanlar savaş anında karşılarında bu filleri gördüğü zaman savaş alanını koşarak terk etmişler. Hatta ülkemizde de biliyorsunuz Ankara Savaşı'nı bu fillerle kazanmıştı Timur.
Bir de şöyle bir şey var, hani şimdi biz de mesela hayvanları çok seviyoruz. Buradaki bu kültürü biz size gösteriyoruz. Yaşanmışlıkları gösteriyoruz. Bu hani burada turizm için yapılmış olan bir şey değil. İnsanlar burada binlerce yıldır hep bu fillerden istifade edilmiş.
Turizm için özel bir şey değil bu. Evet, filimiz uçurumun kıyısına geldi. Hemen gösterelim. Özlem bir an paniğe kapıldı. Dedi ki ölüyoruz. Fil <laughs> aşağı atlayacak ama atlamaz. Filler çok zeki hayvanlar. Fillerin en değerli şeyi fillerin dişleri olarak bilinir. Fil dişi çok pahalıdır. Ama filin dişinden daha değerli olan bir şey söyleyeceğim.
Neresi Özlem?
Zekaları, beyinleri hiçbir şey unutmazlar.
Evet, fillerin hafızaları. Fil hafızası çok kuvvetlidir. Bebekken yaşadığı en ufak bir şeyi bile unutmazlar.
Yapılan iyiliği de kötülüğü de unutmaz.
O yüzden filler çok kolay eğitiliyor. Bu filler fotoğraf çiziyor, resim çiziyorlar, top oynuyorlar, basketbol oynuyorlar, birçok aktivite yapabiliyorlar. Çünkü öğrenme kapasiteleri çok yüksek, hafızaları çok kuvvetli.
Eyvah! Rüzgar şapkamı uçurup götürüyor. İnmem her ne kadar güç olsa da bu akıllı fil hemen bana şapkamı uzatıveriyor. Thank you. Ah, biraz kirlendi ama yapacak bir şey yok. Şapkam uçtu ve sevgili fil görüyorsunuz şapkamı aldı. İnanılmaz akıllı ya. İnanmıyorum. Görüyor musunuz? Nasıl da şapkamı aldı burnuyla. Çok zekiler bu hayvanlar. Gerçekten tebrik ediyorum. İnsan dostu hayvanlar bu arada. Bunu söyleyeyim. Kesinlikle onlara zarar vermediğiniz süre boyunca hiçbir zararları yok, hiçbir kötülükleri yok. Ama eğer zarar verirseniz onlar da tabii ki kendilerini korumak amacıyla tehlikeli hayvanlar oluyorlar. Bu köylerde hayat fil üstünde akıyor. Alışveriş bile. Grubumuz burada. Grubumuz fillerin üzerinde. Alışveriş yapıyorlar. Fil üstünde alışveriş. Acaba nasıl bir duygu? Neler aldınız?
Küçük aksesuarlar, takılar, fil dişinden yapılan anahtarlıklar falan aldık. Çok keyifliydi.
Harikasınız ya. Vallahi müthiş. Fil trafiği efendim, bu fil trafiği. Dünyanın hiçbir yerinde göremeyeceğiniz, sadece Tayland'da görebileceğiniz bir trafik. Yavaş yavaş hareket ediyoruz. Zaten filler öyle hızlı hareket eden hayvanlar değiller. Kulakları da çok önemli hayvanların bu arada. Fillerin kulakları ne işe yarar? Onların serinlemesine yarıyor. Bir klima görevini görüyor.
Yelpaze gibi.
Bravo Yakupcan ya, şahanesin. Yelpaze görevini görüyor. Filler 70 yıl kadar yaşıyorlar. Gelmiş geçmiş en büyük fil 11.000 kilogram olup 4 metre uzunluğunda olmuş. Nasıl geçti? Neler hissettiniz?
Güzel geçti. İlk başta korktuk çünkü devasa hayvanlar. Alışık olmadığımız bir duygu. Çok harikaydı. Fil üzerindeki alışveriş olayına, pazarlıklı alışveriş olayına bayıldık. Çok güzel bir ortam, çok keyifli.
Süpersiniz. İyi tatiller diliyorum.
Çok teşekkürler.
Gerçekten çok farklı bir deneyimdi. Öncelikle onu söylemeliyim. İlk başta insan bir tedirgin oluyor. Oldukça yüksek. Ama daha sonra alışıyorsunuz. Gerçekten çok güzeldi. Herkese tavsiye ederim.
Bize göre çok farklı bir gelenek olan fil binmek herkesi hem şaşırtıyor hem de farklı duygular yaşatıyor. Ve şimdi de bu tatlı filleri artık besleme ve sevme vakti.
Fillerin dünyanın en duygusal canlılarından biri olduğunu öğreniyoruz.
Bebeğimizi muzla doyurmaya çalışacağız şimdi.
Vay vay.
Nasıl bekliyor? Hop hop hop.
Ay, bakar mısınız?
Ne yaptın onu? Cebine mi koydu hemen?
<laughs> O attı, ağzına attı.
<laughs> Attı, göremedim. Oo.
Evet bakın bu arada buraya geldiğiniz zaman buradaki filleri besleyebiliyorsunuz.
Anne.
En büyük özelliklerden biri bu. Muz alıyorsunuz ve hop ağzına atıyorsunuz.
Kabuğunu da soyuyor.
Nasıl bir duygu?
Çok güzel, çok heyecanlı bir duygu. Herkesin yaşamasını isteriz.
Yakupcan neler hissediyorsun? Fil besliyorsun şu anda.
Gel.
Nasıl bir duygu?
Kabuğunu soyarak yiyor.
İnanmıyorum, soydu.
Iyice.
Muzun kabuğunu soydu. Aa.
4 yaşında çocuklar eliyle bu kadar güzel soyamıyor. <laughs>
Gerçekten öyle, ben şok oldum şu anda. Ben bakın bunca yıldır dünyayı geziyorum. Fil beslemişliğim var ama muzun kabuğunu soyarak yiyen fili ilk kez burada gördüm.
Evet, direkt kabuğunu soyup içine aldı ve attı kabuğunu.
Yakupcan sen ne hissediyorsun? Ha?
Çok güzel.
Fil beslemek nasıl bir duygu?
Çok güzeldi.
Bak senden hala yemek besliyor. Ay ben seni hortumunu severim ya.
Kameramı alacak.
<laughs> Bebek fil o kadar akıllı ki hem sevilmek istiyor hem de muz bekliyor. Bu arada hava sıcak olduğu için yıkanmaktan çok hoşlanıyorlar. Bütün gün bu çevrede göl olsa gölün içine girerler, orada dururlar. Bir de neden suyu seviyorlar? Özellikle gölde durmalarının sebebi hafifletiyor su onların ağırlığını. O yüzden ıslanmak, sulanmak onlar için çok önemli. Nasıl keyifliler şu anda. Dakikalar sürüyor gerçekten yıkanmaları. Yaklaşık 15 dakikadır beyefendi fillerini yıkıyor ve filler suyun yanından ayrılmıyorlar. Hava sıcak olduğundan dolayı en güzel serinleme yöntemi işte bu şekilde yıkanmaları ve hemen bakın Yakupcan'dan aldı muzu. Aferin ya.
İzleyiciler büyük geldi.
Çok tatlı. Burnunun delikleri gördünüz. İki tane oda var oradan. Oradan nefes alıyorlar ve yemeklerini oradan yiyorlar.
Vakum gibi çekiyor.
Vakum gibi çekiyor burnu. Tek parmak var burada bakın. Bizim parmaklar gibi. Ve o parmaklarla birçok işlerini halledebiliyorlar.
Ver, yavru geldi, yavru da geldi.
Aha yavru da geldi. Yakupcan bebek geldi. Bebeğe ver. Annesi bakın bebek gelince hemen gitti. Görüyor musunuz yavrusu yemek yesin diye. Çok tatlı ya. Küçük kabuğu soyuyor ya. Hasta oldum ya ona. Bayıldım. Annesi muzu kabuğuyla yiyor ama bebeği kabuğu çıkartıyor. Dünyada bambaşka kültürler keşfediyoruz. Dünyanın bir ucunda fillere başka hiçbir yerde yakın olamayacağımız kadar yakınız. <laughs> Çok yumuşak ve ıslak burnu.
<laughs> Sev.
Annesinin derisi daha kalın, çocuğun derisi daha yumuşak. Onu söyleyeyim.
O kadar kalın ki derisi, anlatamam. Bakın ay çok saçları çok yumuşak bunun. Derisi çok yumuşak. Bakar mısınız?
İzleyiciler, bunun bitti.
Şunu söylemek istiyorum. Yaşlarını derilerinden anlayabiliyoruz. Annesinin derisini görüyorsunuz. Ne kadar buruş buruş, ne kadar kalın. Ama bebeğe dokunduğum zamansa üstündeki kırışıklıklar daha az ve derisi bir tık daha yumuşak.
No mu? Yok, bitti bitti.
Filler günün tam 16 saati yemek yiyorlar. Filler günde sadece 2-3 saat uykuyla duruyorlar. Beyinleri çok gelişmiş olan bu canlılar ailelerine karşı son derece koruyucular. Sevilmeyi de çok seviyorlar. Bu arada beyefendi sahibi onları bir güzel yıkadı, tertemiz yaptı. Şimdi muz ağacı verdi. Muz ağacının yapraklarını, dallarını verdi. Çünkü bu filler, şunu söyleyeyim, bütün gün boyunca yemek yiyorlar. Yemek yemeyi çok seven hayvanlar. Yemek ve su bunların hayatı. Genelde ormanların arasında, vahşi alanlarda, doğada hep ailecek yaşam sürerler. Zaten burada da kocaman bir fil kabilesi var. Annesi, babası, torunları, çocukları hepsi bir arada yaşıyorlar ama bugün bu çiftlikte yaşıyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.